E hadi gel çekelim videoyu.
Ne çekiyorduk ki?
Nasıl?
O ne, oyuncaklarla mı oynayacağız ya?
Ne yapayım, bağlama mı çalayım? Gayet eğlenceli bir aktivite.
Hadi bakalım.
Böyle bir çikolatamız. Önce tadım yapalım. Kamera göstereyim.
Dökmeden. Bu güzel oluyor ha.
<laughs> İlk insan çikolata tadıyor. Tamam, video bitti. Ne çıkacak içinden?
Bir daha söylesene.
İçinden ne çıkacak?
Araba.
Tamam, araba çıkarsa senin. Araba çıkmazsa geri kalan benim. <laughs> Çok karlı oldu.
Hayır. <laughs> Hayır.
<laughs> Şimdi bakalım. Ben açacağım. Bakalım ne çıkmış. <laughs>
O ne ya?
Uçan köpek. Hezarfen köpeği çıktı bak.
Hezarfen'in köpeği neydi ya? Bu ne ya?
Hezarf, Hezarfen'in köpeği işte.
Kutup ayısı bu ya.
Köpek. Evet. Bu oyuncak benim oyuncağım bu arada. Araba çıkmadı bile.
Evet, senin.
<laughs> Bence gayet tatlı. Mutlu yıllar.
Ne olduğunu anladın mı bunun?
Uç.
Uçuyor, uçuyor yani.
Hezarfen'in köpeği.
Ha, sen o yüzden Hezarfen dedin ona. Ama kutup ayısı o.
Hazarfen. Na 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 na.
Noel Baba geliyor.
Ho ho ho. <laughs>